Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok yeni bir değişiklikten bahsedeceğim. Konut kredisi olan ve konut kredisi almak isteyenler bunu mutlaka dinlesinler ve çevrenizdeki tüm konut kredisi olan arkadaşlarınızla paylaşınız ki yararlansınlar. Şimdi banka değişikliği yaparak beş bin kron kazanabilir miyim? Veya banka değiştirirsem bana ne fayda sağlar? Burası çok önemli. Siz banka değiştirerekten mevcut bankanızın yüksek maliyetlerinden kaçınabilirsiniz ve taşıdığınız her bir milyonluk kredi için beş bin kron kazanabilirsiniz. Şimdi bir Temmuz iki bin yirmi beşten bu yana sabit faizli ipoteklerin iptali, yani bunden renta dediğimiz, sabit faiz dediğimiz, fast faiz dediğimiz ipotekle, yani iki yıl vadesi var, üç yıl vadesi var. Siz bunların iptalini ve taşınmasını yapabileceksiniz. Bununla alakalı getirilen yeni kurallar aynen şunu amaçlıyor. Müşteri bankalar arasında en iyi fırsata sahip olsun ve daha düşük maliyetlere katlansın. Şimdi İsveç'te bunu denetleyen Finansinspektionen, Türkiye'deki B D D K, bu İsveç Finansal Denetleme Kurumu Tüketici Koruma Ekonomisti Moa Langemark. Bunun, yani bu ipotek iptali ve taşımaların, e, insanlarda tasarruflara yol açabileceğini söylüyor. Ve her bir milyonluk krediyi yarım puan, yani sıfır nokta elli puan düşürdüğünüzde siz beş bin kron tasarruf yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. iki milyonluk kredide on bin kron, üç milyonluk kredide on beş bin kron yapar. Bilginiz olsun. Şimdi normalde iki yıllık bunden renta, fast renta, sabit faizli krediniz vadesine iki yıl var. üç yıl bunden rentanlı kredinizin vadesine üç yıl var. Şimdi normalde siz bunu bozduğunuz zaman siz bankaya Ränteskillnadsersättning dediğimiz faiz oran farkı tazminatını ödüyordunuz. Ama yeni bir değişiklikle şimdi siz bunu farklı şekilde ödeyeceksiniz.
Daha önce banka dediğim gibi bugün ayın diyelim iki bin yirmi beş, siz iki bin yirmi sekizde olan vadenizi bozduğunuz zaman e, buradaki aradaki farkı ödüyor idiniz. Ama şimdi bir Temmuz itibariyle bu tazminat bankanın krediyi erken ödeme maliyetine göre belirleyecek. Ya da bu da demek ne demektir? Daha düşük ücret anlamına geliyor. Bu da bankaların müşterilerinin banka değiştirmesine daha kolay ve hem de finansal olarak daha avantaj sağlayacak. Yani üç yıllık vade farkını değil, mevcut piyasa koşulları ile sizin üç yıllık oranınız arasındaki farkı hesaplayacaklar. Şimdi ayrıca faiz indirimleri konusunda şeffaflık arttırıldı. Bu ne demek? Şimdi herkesin bir faiz indirimi var. Yani siz iki bin yirmi dörtte bir kredi aldıysanız iki yıl vadeli, sizin faiz indirim süreniz iki bin yirmi altıda bitiyor. Şimdi faiz oranı farkı dediğimiz Ränteskillnad ersättning'de değişikliğe giden Finansinspektion bunda da indirime gidiyor. Faiz indiriminin sona ermesinden çok önce banka size bilgilendirme yapacak. Hey Adnan, sizin indiriminiz iki bin yirmi altı Şubat'ta bitiyor mesela. Bununla alakalı size yazılı olarak bilgilendirme yapacaklar. Banka indirim süresinin yakında sona ereceğini en az bir ay önceden bildirmeli ve müşteri sürprizle karşılaşmasın, yeni şartlar ortaya çıkmasın ve pazarlık yapabilsin ve isterse bankasını değiştirebilsin diye Finansinspektion böyle bir değişikliğe gitti arkadaşlar. Çok çok önemli. Birçok insan yüksek oranda kredisini bağladıysa bunu değiştirmek için süper bir fırsat. Şimdi herkes kendi bankasından aplikasyonunu açsın eğer konut krediniz varsa. Bakın orada Ränterabatt, gäller till och med diye yazar. Yani sizin faiz indiriminizin biteceği tarihi bankanın aplikasyonunda görebilirsiniz. Bunu not alın mutlaka ve bankayla irtibata geçin. Eğer onlar unuturlarsa siz otomatik liste fiyatı üzerinden yeni dönemin faizinden etkileneceksiniz ve bunu da takip etmezseniz yüksek maliyetle karşılaşabilirsiniz.
Bu bunun Finansinspektion tavsiye bağlayıcı olmasa da bir finans sektöründe, yani bankacılık sektöründe standart haline gelmesini istiyor ve bekliyor. Aktif müşteri olun diyor. Bankaya meydan okuyun diyor. Moa Langemark. <clears throat> Ayrıca bankaya talepte bulunun ve bunun öneminden bahsediyor. Şimdi banka değişikliği yapmadan önce mevcut bankanızla bir randevu talep edin. Sizinle görüşmek istiyorum diye. Ben de İsveç'teki altı bankanın, altı büyük bankanın Bostadsobligation fiyatlarını görebildiğim bir ekran var. Yani yaklaşık kredi maliyetleri bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık, beş yıllık. WhatsApp profilimde randevu linki var. WhatsApp numaram artı kırk altı yetmiş iki sıfır yirmi yedi çift sıfır kırk üç. Buradan randevu alırsanız hangi bankadan görüşmeniz varsa, hangi, hangi bankanın kredisini kullanıyorsanız bakarız birlikte. Size ben bir, iki, üç, dört, beş yılın maliyetlerini söylerim. Siz de bankayla gidip görüştüğünüzde bir elinizde bir belge olur. Yani siz dersiniz ki bakın siz maliyetiniz bu. Siz çok para kazanıyorsunuz. Pazarlık gücünüz artar ve sizin maliyetlerinizi düşürmeye çalışırız. Umarım videolar faydalı oluyordur. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız, kanala abone olup hatta alarm kurarsanız yeni yüklediğim videoların tamamına ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. İyi günler dilerim.